Hep böyle çocuksu mu bakar senin gözlerin? Hep böyle içinde uzak bir ışık mı yanar? Bakışlarında beni dinlendiren bir şey var. Kıyısındaymış gibi en sakin denizlerin. Bir yelkenliyim şimdi ben senin limanında. Fırtınalardan geldim, sende dinleniyorum. Bu huzur, bu sessizlik hiç bitmesin diyorum. En eşsiz dakikalar sürsün senin yanında. Hiç yumma gözlerini, ışığın eksilmesin.
Değerli dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Balıkesir Gönen Karasu Kabaklar Mahallesi'nde bin sekiz yüz metrekare ceviz bahçemiz var. Yaklaşık elli tane yetişkin on beş yaşında, on üç on beş yaşında ceviz ağaçlarımız mevcut. Yenice Gönen asfaltına cepheli güzel bir yer. Çok hafif bir meyili var. Yerimiz bu alan. Görüldüğü gibi ceviz ağaçları. Bayağı bir ceviz ağacı var. Ana asfalt yolda bakın hemen önü de ana asfalt yol. Evet, yaklaşık yirmi kilometre. Gönen merkeze yirmi kilometre. Yaz kış aracınızla gelebilirsiniz.
Burada.
Evet, üst kısım sınırlarımız. Üst kısım oluyor. Su depoları, mal sahibi buraya su deposu getirmiş, <clears throat> koymuş. Sulama yapmak için birer tonluk bakın. Üç tane var. Bunları ileride bir dere var, bir çeşme var. Bakın burada borular da var. Herhalde yazın bunları oradan doldurulup buradan ağaçlar sulanabiliyor. Evet, yerimiz bu alan. En üst noktaya çıktık bakın. Cevizler sırayla dikilmiş. Güzel bir manzara var burada. Evet, şöyle gösterelim. İçinde ayrıca Meyve ağaçları da var. Bakın böyle aşağı doğru sırayla ekilmiş ağaçlar bayağı gelişmiş. Yani buraya bakarsanız, ilaçlarsanız, bakımını yaparsanız bayağı bir ceviz geliriniz de olur. Buraya kendinize ufak bir yazlık kullanım için ahşaptan böyle kırk metre, otuz metre, elli metre beton atmadan bir şey yapıp burada gelip yazları kalıp hem bahçenize bakacaksınız, hem buraları güzelleştireceksiniz, hem bir geliriniz olacak, hem de belki bunun yanında biraz tavuk alırsınız, biraz bir şeyler de yapılabilir, değil mi? Tavuklar da buraları pörtü böcekleri temizler.
Evet. Temizler.
Yani suyu da oradan yüz iki yüz metre ileride bir dere var. Oradan da su alınırsa, temin edilirse depolanır efendim. Kısmen de su ihtiyacınızı da giderirseniz veya su yetmezse bir sondaj vurursunuz. Suyu bol çıkarırsınız efendim. Ama ağaçlar kendini kurtarmış. Yani çok aşırı suya da gerek yok. Bakın ağaçlar bayağı bir büyümüş. Buranın toprak kalitesi de güzel efendim. Yani güzel bakım yapılır, ilaçlanır efendim. Hem size bir gelir kapısı hem de bir yatırım olur. Alırsınız yatırım amaçlı. Yapamadınız diyelim, uğraşamadınız, satarsınız. Zarar etmezsiniz. Yani gayrimenkulde zarar yok. En kötü ihtimalle birkaç sene beklersiniz. Üzerine koyar para da kazanabilirsiniz. Evet değerli dostlar, burası satılacak. Evet, burası satılacak. bin sekiz yüz metre ama kullanım alanı yaklaşık iki buçuk üç dönüm bir yer. Çünkü o yoldan çekme payları da buraya dahil edilmiş. Yani şu alt kısımdaki yerlere de ceviz ekilmiş. Burası kullanıyor. Yıllardır bu şekilde kullanılmış. Yani tapu alanı bin sekiz yüz metre ama kullanım alanınız geniş. Yani geniş. Bir başkasının değil yani. Bir başkasının değil. Devletin yeri, yol payı bırakılmış. Orayı da zamanında bunlar ceviz ağaçlarını ekmişler ilk sahipleri. Böyle kullanılıyor. Yani nereye kadar kullanılır? Belki hep kalır böyle kullanılır. Hani onun bilgisini de vermiş olalım. Evet değerli dostlar, bugünlük bu kadar.
Yorgun kalbim seninle elem nedir bilmesin. Ayırma gözlerinden, ayırma gözlerimden çocuksu gözlerini. O sakin, o yalansız, o kuytu gözlerini.